On ikinci. Jale İnan. Jale İnan, bir Şubat bin dokuz yüz on dört ila yirmi yedi Şubat iki bin bir, Türkiye'nin ilk kadın arkeoloğudur. Uzun yıllar devam eden programlı kazılarla Perge ve Side antik kentlerinin gün ışığına çıkarılmasına emek vermiş, çıkarılan eserlerin sergilenmesi için Antalya ve Side müzelerinin kurulmasını sağlamıştır. Programlı kazıların dışında tarihi eser kaçakçılığına karşı çeşitli kurtarma kazıları gerçekleştirmiştir. Babası, Türkiye'nin ilk arkeologlarından Aziz Ogan, eşi bilim insanı Mustafa İnan'dır. bin dokuz yüz on dört yılında İstanbul'da doğdu. Babası, müzeci ve arkeolog Aziz Ogan, annesi Mesçir Hanım'dır. Lise öğrenimini Erenköy Kız Lisesi'nde tamamladı. Babasının mesleki gezilerine katılarak arkeoloji ile genç yaşta tanıştı. Alexander von Humboldt Vakfı'nın bursu ile, arkeoloji okumak üzere bin dokuz yüz otuz dört yılında Almanya'ya gitti. Bir yıl sonra da Türkiye Cumhuriyeti Devlet Bursu'nu kazandı. bin dokuz yüz otuz beş ila bin dokuz yüz kırk üç yılları arasında klasik arkeoloji bilim dalında lisans ve doktora eğitimini Berlin ve Münih üniversitelerinde tamamladı. bin dokuz yüz kırk üç yılında Profesör Doktor Rodenwald'ın yanında, Kunstgeschichtliche Untersuchung der Opferhandlung auf römischen Münzen adlı teziyle doktorasını tamamlayarak Türkiye'ye döndü. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Eski Çağ Kürsüsü'nde Profesör Doktor Clemens E M N Bosch'un asistanı olarak atanan Jale İnan, lise yıllarında tanıştığı Mustafa İnan'la bin dokuz yüz kırk dört yılında evlendi. Ertesi yıl tek çocukları Hüseyin dünyaya geldi. bin dokuz yüz kırk altı yılında İstanbul Üniversitesi Klasik Arkeoloji